O dönem yani rahmetli Zeki Müren'in de hayatta olduğu, İstanbul gece hayatında Çolpan İlhanların, Sadri Alışıkların, Ayhan Işıkların cirit attığı dönemlerin en popüler ikilisi Ajda Pekkan ve Zeki Müren. Zeki Bey ile Ajda Hanım'ı böyle sık sık bir araya getirmişler. Onlar öpüşürlerken gazetelere resimler vermişler. Biri pop müzikte, bir tanesi Türk sanat müziğinde iki büyük star olunca gazeteciler o dönem böyle bir şey yapmışlar. Feryat figan yapmışlar. Zeki Bey'den çocuk aldırdı Ajda Pekkan diye. O dönemin magazin gazeteleri bundan yaltanmış.
Son zamanlarda Metin Akpınar ve Uğur Dündar'ın gayrimeşru çocukları olduğu ve dava süreçleri konuşuluyor. Hal böyleyken Erol Köse'nin de sıklıkla ele aldığı magazin dünyasında çok konuştuğu bir olay akıllara geldi. Ajda Pekkan'ın Zeki Müren'den çocuk aldırdığı iddiaları doğru mu?
İddialara ve Metin abiyle Uğur Dündar'ın çocuk meselesine girmeden önce seyircimden bir şey rica ediyorum. Efendim Haberet YouTube sayfasında abone ol butonuyla sayfamıza abone oluyorsunuz. Videolarımızı seyredince altına beğeni yapmayı, hatta seyrettiğiniz videolara yorum yapmayı unutmayın. İrtibatımız kesilmesin. Abone ol ve beğeni yap. Hakkınızı kullanın lütfen. Şimdi bunu son zamanlarda kamuoyu çok kullanıyor, konuşuyor. Ortada babalarını arayan bir kız çocukları var. <clears throat> Hakları mıdır? Haklarıdır tabii ki. Biyolojik babalarını bilmek isterler. Zaten bir tanesi biliyormuş da diğeri öğrenmeye çalışıyor. Fakat kazdıkça kuyu derinleştikçe su seviyesi artmaya başladı. Birileri boğulacak bunun içinde. Biri diyor ki kıza, sen Uğur Dündar'a çok benziyorsun diyor. O da diyor ki Uğur Dündar benim babam. Sebebi anneleri bu sanat camiasının içinde, şöhretli tayfanın içinde uzun süre yer almış. Asistanlık yapmış, sanatçılara işte kostüm danışmanlığı yapmış, birini tanımış, ötekini tanımış, diğerini tanımış, figürasyon işlerine bulaşmış falan. Bundan dolayı da çocuğa diyorlar ki senin baban Zerzavatçı Hilmi olamaz ya da işte Manav Selahattin'e gitmesen. Senin baban bak birazcık da benziyorsun, bu olabilir. Bu bir delinin kuyuya attığı taş ve o taşı çıkartmak için de 40 akıllı maalesef ki uğraşıyor günlerdir. Adam gitmiş mahkemelere, DNA testi vermiş, Adli Tıp Kurumu herhangi bir bağ kuramamış, mahkeme bu konuda aklamış. Fakat günlerdir Uğur Dündar'ın üzerinde bir Engizisyon mahkemesi kurdular. Uğur Dündar'ı idam edebilmek için uğraşıyorlar. Adam da haklılığını anlatabilmek için günlerdir. Ne kötü bir şey, ne acı bir şey. Her gün tweet paylaşıyorsunuz, gazetecilere dert anlatıyorsunuz, kendinizi aklamak istiyorsunuz. Bugün bir şeyler söylüyorsunuz, yarın bir uyanıyorsunuz. Aynı şey kaldığı yerden devam ediyor. Uğur Dündar'ın kızı. Hayır arkadaşım, saygı duyacaksınız. Buna mahkeme karar vermiş, DNA testi raporu çıkmış. Kız Uğur Dündar'ın kızı değil. Şimdi bazı aklı evveller de başladılar. Ferdi Özbeğen'in mezarı açılacak. Çocuğun mezarı babası Ferdi Özbeğen olabilir. Ya rahmetlinin hayatı boyunca nasıl bir yaşam sürdüğünü hepimiz biliyoruz. Yani Ayrıyeten de bu kız çocuklarına bu kadar ızdırabı yapmanın da hali yok. Yani çocuklar birilerine evlat olarak yamanmaya çalışıyor gibi bir durum var. Halbuki çocuklar anneleri nasıl bir hayat sürerse sürsün babalarını tanımak istiyorlar, babalarını bilmek istiyorlar. Metin abinin kızı olan hanımefendi biraz fazla provokatör. Seyrediyorum programlarda ya da işte daha sonra sosyal medyaya çektiği videolarda böyle bir parmak sallamalar, bir böyle ayar vermeye çalışmalar, çok sular akacak falan burada. Ya kardeşim, senin annen zamanında bir ceviz kırmış. Kırdığı cevizden dolayı da sizler olmuşsunuz. Anneniz sizleri de hiç babalarınıza tanıştırmamış. Belki de babalarınız sizden hiç haberdar olmamışlar. Son çektiğim videoda söylemiştim. Bazı genç arkadaşlar yazdıkları yorumlarda konuya çok vakıf olmadan bazı şeyler yazmışlar. Bir kez daha hatırlatayım. Biz bir kadın ve bir erkeğin hayatın doğası olarak sevişiyor olmalarına karşı değiliz. Karşı çıktığımız şey çocuk meselesinde taraflardan sadece birinin kendi inisiyatifini kullanıyor olması. Çocuk meselesi böyle bir şey değil. Bir adamın çocuğu konusunda, sizden çocuğu olup olmayacağı konusunda bir şeyi olmalı, fikri olmalı. Hiç bu fikri almıyorsunuz. Siz yaşadığınız bir günlük, bir gecelik, bir aylık her neyse ilişkinin sonunda bir çocuk sahibi oluyorsunuz. Yıllarca bunu saklıyorsunuz. Sonra o çocuk bir gün büyüyünce diyor ki tamam anam bu da babam kim? Ya yapmayın çocuklara bunları işte. Yani evet çok geçmiş yıllarda bu korunma meseleleri bu kadar çok böyle konuşulabilen işler değildi ama bu işlerin peşinde olanlar yine ne halt yiyeceklerini çok iyi biliyorlardı. Çocukların bugün düştüğü durum çok böyle su kaldırır cinsten bir şey de değil. Bunlar sonuçta kız çocukları, hayat kuracaklar, evlilikleri olacak, çocukları olacak, kocaları olacak, bir aile hayatları olacak. Ama toplumda bıraktıkları iz çok açıkçası gönle yatkın, akla yatkın şeyler değil. Hanımefendi Almanya'da yaşıyor bu çocukların annesi. İsmini de değiştirmiş. Bir Alman ismi almış. Orada bir hayatı var. Çocuklarıyla da irtibatta. Bu kadın mutlaka çocuklarının babalarını biliyor. Bilmemesi mümkün değil. Zaten yıllar önce de gazetelere haber olmuşlar. İşte 4 çocuk yaşadıkları bölgede bir aileye bakmak için verilmiş, kadın ortadan kaybolmuş, Almanya'ya gittiği falan o zamanlar çıkmış gazetelerde. Yani çocukların aslında hayat hikayesi daha o zamanlardan gazetelerde haber. Hanımefendi çıkacak diyecek ki benim büyük kızım Metin Akpınar'ın kızıdır. Artık bu çıktı ortaya zaten onlar baba kız kendi aralarında bu meseleyi çözmüşler. Diğerleri için bir anne evlatlarına ızdırap yapmayacak. Diyecek ki gel kızım buraya Emine. Senin baban Ali, gel kızım Fatma, senin baban da Veli. Bu kadar.
Şimdi yine söylüyorum. Arkadaş, günlük hayatı devam eden, aile hayatları olan, kendilerine bir düzen kurmuş insanları töhmet altında bırakıp daha sonra da sosyal medyada toplumun ve bir grup aklı evvelin bu insanları linç etmesine insanın aklı ve vicdanı müsaade eder mi ya? Ya günlerdir Uğur Dündar'a yapılan eziyetin karşılığı yani hakikaten hakkı ödenebilir bir durum değil. Adam günlerdir kendini anlatmaya çalışıyor. Bir de işin tabii siyasi boyutu oluştu. Bir grup oradan da linç etmeye çalışıyor. Ne? Sadece bir benzerlik varmış aralarında. Bu benzerlikten dolayı böyle bir durum oluştu. Bu meselenin acilen çözüm olması lazım. Bu memlekette Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı diye bir bakanlık var. Bu mesele ciddi bir mesele. Bu böyle su kaldırır, dedikodu yapılabilecek, programlarda her gün böyle alınacak, bulunacak, gazetelerde, sosyal medyada herkesin kendine göre altını çizeceği bir mesele değil. Bakanlık bu konuyu el atacak. Bu çocukları bir çağıracak. Bu anneyle bir irtibata geçecek. Bakanlık geçecek. Kadın doğruları anlatacak bir kere. Nedir ne değildir. Ya kadınla ilgili anlatılanlar, televizyon programlarında söylenenler ya da o dönem onunla arkadaşlık yapanların kadının o günkü hayatıyla ilgili söyledikleri bile hoş şeyler değil. Ya yine söylüyorum, bakın ortada babalarını arayan çocukların kart viziti kötü. Günah ya. Yarın öbür gün bu kız çocukları anne olmayacaklar mı? Bunların hayatlarına bir adam girmeyecek mi? Bunların bir aile hayatı olmayacak mı? Ya bu kötü bir miras. Bundan dolayı hayat kuracakları adamların aileleriyle, akrabaları ya da kendi sosyal çevreleriyle niye her gün bu ızdırabı yaşasınlar? Bu çocukların babalarını anne biliyor. Nedir yani bu kadar? Çıkacak diyecek ki kızım seninki bu, seninki de bu. Ha o zaman gidip diyebilir ki herkesi gel kardeşim adli tıpa gidelim bir kan örneği ver bakalım bir şey yapalım diye. Giderler, kimse ortaya çıkar. Herkes bir bakar. Yani bir tanesinin babası film artistiymiş, öteki şarkıcı mıymış o dönem bilmem falan, böyle bir hikayeler var. Bir de ortaya şimdi İbrahim Tatlıses meselesini attılar. İbrahim abi sabıkalı ya bu işlerden. İbrahim Tatlıses'in filminde figürasyon oynamış. Ya adamın filmlerinde figürasyon saysanız herhalde 1000'i geçmiştir. Adam her kendi filminde figürasyon olarak oynayan ya da günübirlik sete rol almaya geleni tanımak ve bilmek zorunda mı? Ama İbrahim Tatlıses daha önce plakası alınmış, kırmızı ışıkta geçmiş bir adam ya. O yüzden dolayı hani acaba yamanırsa İbrahim Tatlıses'in ucundan falan yapmayın Allah aşkına ya. Yani bu meseleler hani gülüp eğleniyoruz, bazen film eleştiriyoruz, müzik eleştiriyoruz. Hani kaçamak aşk maşk eleştiriyoruz ama bu meselelerin altı gerçekten Ciddi şeyler. Yine söylüyorum, ortada kız çocukları var. Bu çocukların yarın öbür gün kuracakları aile hayatları var. Çocukları olacak, kocaları olacak. Dolayısıyla karşı tarafın bir aile hayatı olacak. Bu çocuklar orada da bu yaşamın içinde bu travmayla yaşamamalılar. Bu meselenin bir an önce çözülmesi lazım. Uğur Dündar meselesinde lütfen rica ediyorum, elinizi vicdanınıza koyun. Adam hem Adli Tıp Kurumu'ndan hem de mahkemeden aklanmış. Yani bu saatten sonrası gerçekten kul hakkına girer. Uğur Dündar'la ilgili hala Uğur Dündar'ın kızı, Uğur Dündar'ın babası meselesini yazıyor olmak kasıtlı bir meseledir. İnsanlığa sığmaz, ahlaka sığmaz, vicdana sığmaz.
Ama şöyle bir şey var. Uğur Dündar'ın kızı olduğunu iddia eden kişi yine mahkemeye başvuracağını, yine hakkını arayacağını, adli tıp raporunda bazı eksiklikler olduğunu söylemiş.
Şimdi bak, Twitter denen mecra gerçekten tam bir çöp kutusu. Allah kimseyi düşürmesin oraya. Oraya düştüğünüzde kimin kime vurduğu, kimin üstünüze basıp yürüdüğü belli değil. Fake hesaplar var, troll tayfaları var. İnsanlar oralarda olayları köpürtüyorlar. Şimdi birincisi Adli Tıp Kurumu denilen yer devlete ait, ciddiyeti en üst seviyede ve raporları en güvenilir kurum. Bir kere bu kurumu bu kadar küçümseyip aşağılamak, orada bir şeyler var. Ya ne var orada? Yani Adli Tıp Kurumu'nun dışında güvendiğiniz mahallenizdeki dispanser mi var? Oraya mı yaptırmak istiyorsunuz? Uğur Dündar mecbur mu sabahtan akşama kadar gidip kan örneği vermeye? Devletin en yetkili kurumuna gitmiş vermiş. Zaten mahkemesi de bir yıldır görünmüş. Hala ısrar ediyor olmanın, hala bu konuda ayak sürtüyor olmanın. Ha bir şey bak, bir kez daha söylüyorum. Kızımızı kim dolduruyorsa bir şey diyeyim ama anne var ya anne. Almanya'da yaşadığı iddia edilen, Alman ismi almış, kendi geçmişini unutturmak isteyen bu kız çocuklarının annesi olan kadın zerre kadar ahlak unsuru varsa, zerre kadar Allah korkusu varsa çıkacak, diyecek ki bu çocukların babaları bunlar. Bu kadar. Ya bu işin çözümsüzlüğü yok. Net bu. Kadın diyecek ki biri Ali, biri de Veli. Bu çocuklar da her gün televizyon programlarında baba baba diye ağlamayacaklar.
Ama anneleri zaten kızlarla görüşmek istemiyorlar Tayyar Bey.
Tamam ama yani anneleri kızlarıyla görüşmek istemiyor, bunu saklayacak diye de adı koca koca adamlar da her gün Adli Tıp Kurumu'nda ya da adliyelerde bu meselenin kendileriyle bağlantılı olmadığını mı açıklayacaklar? Bir sürü insan zan altında bu konuda. Yani bu da birazcık vicdansızlık. Ya kadın çocuklarına söyler en azından. Ya da ne bileyim işte konu Müge Anlı'da geçiyorsa Müge'ye söyler telefonda. Müge Hanımcığım size söyleyeyim, mesele budur. Bununki budur, bununki budur. Ya da çağırır evlatlarını, evlatlarına söyler. Biz istemiyoruz ki kadın çıksın televizyona da bize geçmiş hayatını anlatsın. Ama kadının sakladığı ve konuşmadığı şeyler başka insanların hayatlarının kabusu oldu.
Peki Müge Hanım sizce bu konuyu işlediği için pişman mı işledikçe?
Sanmıyorum, niye pişman olsun, her gazeteci böyle bir konuyu işler. Bana da gelseydi ben de işlerdim. Seda'ya gitse Seda da işlerdi. Konunun toplumsal bir yönü var. Çünkü biz bakma babaların popüler kimlikleri üzerinden yürüyoruz ama babalarının kim olduğunu bilmeyen bir sürü çocuk var sokakta. Yani kadınlar işte çeşitli sebeplerden çocuk sahibi olmuşlar. Ya gerçekten adamları çok sevmişler, o adamdan bir çocuğu olsun istemiş ama adama bunu söylememiş. Ya bir gecelik ilişkinin bedeli olarak vermiş, ortada babalarını bilmeyen çocuklar var. Bir de terk edilmiş çocuklar var. Sonuçta bu insanlar bir hayat kuracaklar. Kendi hayatlarıyla ilgili bir gerçeği bilmek istiyorlar. Bu çocuklar da çaresiz kaldıkları için oradalar. Ama Metin Akpınar'ın kızıyla ilgili aynı şeyi söyleyemem. Hanımefendi işi şova çevirdi. Sürekli her gün televizyonda, her gün sürekli sosyal medyada olmak sanıyorum onu mutlu ediyor. Ama işin tadı kaçtı artık. Kabak tadı vermeye başladı.
Şimdi Türkiye gündeminde bu konu çok konuşulurken Erol Köse'nin de daha önce söylediği bir iddia var. Ajda Pekkan'ın Zeki Müren'den çocuk aldırdığı iddiaları.
Bu bir şehir efsanesi.
Doğru mudur? Siz ne düşünüyorsunuz?
Şimdi o dönem, yani rahmetli Zeki Müren'in de hayatta olduğu, İstanbul gece hayatında Çolpan İlhanların, Sadri Alışıkların, Ayhan Işıkların cirit attığı dönemlerin en popüler ikilisi Ajda Pekkan ve Zeki Müren. Zeki Bey ile Ajda Hanım'ı böyle sık sık bir araya getirmişler. Onlar öpüşürlerken gazetelere resimler vermişler. Biri pop müzikte, bir tanesi Türk sanat müziğinde iki büyük star olunca gazeteciler o dönem böyle bir şey yapmışlar. Feryat Figan yapmışlar. İşte Zeki Bey'den çocuk aldırdı Ajda Pekkan diye. O dönemin magazin gazeteleri bundan yaltanmış. Sevgili Erol da hem benim de birlikte program yaptığım masalarda hem de katıldığı programlarda bunu hicvetmek için hep söylerdi böyle. Zeki Müren'in de Ajda Pekkan'dan çocuğu varmış. Ajda Pekkan çocuk aldırmış. Bunu da bir açıklasınlar falan diye. Tabii rahmetli Zeki Müren artık aramızda yok. Ajda Pekkan da zaten bu konuyu bir kulağından giriyor, bir kulağından çıkıyor. Eğer böyle bir şey olsaydı o dönemin magazin gazeteleri bugünkülerden daha da beter. Çünkü o zamanlar bir tane magazin gazetesi var. Bu işi parça pinçik ederlerdi. Bu bir şehir efsanesidir. Aslı astarı yoktur. Ama sevgili Erol her fırsat buldukça bunun altını çizmeyi önemli görüyor. Şahsi fikrimi söylüyorum. Böyle bir şeyin olacağını sanmıyorum.
Peki size son olarak şunu sormak istiyorum. Günümüzde popülerlik bağlamında ilişkiler yaşanıyor ve magazine servis ediliyor. Ajda Pekkan ve Zeki Müren'in ilişkisi de böyle bir ilişki miydi?
Şimdi dediğim gibi Zeki Bey erkek olarak Türk sanat müziğinde, Ajda Hanım kadın olarak pop müzikte iki büyük star olunca o dönem kurmaca da olsa bazı şeyler böyle ortaya atılmış. İşte Zeki Bey'in hayat şartlarını, yaşam şartlarını insanlar biliyor. Ajda Hanım o dönemi bir şeyin çakışması gerekiyor, bir şeyler olması gerekiyor. Şimdi günümüzde olduğu gibi nasıl gazeteci çocuklar Duydukları dedikoduları varmış gibi lanse ediyorlar. Ya da işte bir dizi başladığında dizinin başrol oyuncusu kadın ve erkek arasında illa bir aşk hikayesi yaratılmaya çalışıyorsa o dönemde Ajda Pekkan ve Zeki Müren arasında böyle bir hikaye patlak vermiş. Hatta daha da sonrasına götüreyim sizi. Zeki Bey ile Bülent Hanım da böyle bir karşılaşma vardı biliyorsunuz. Yanak yana dudak dudağa yine fotoğraflar vermişlerdi. O zamanlarda işte Zeki Bey metiyeler düzmüş Bülent Hanım'a, işte gözlerinin içine bakmış derin derin, bundan bir aşk doğar mı falan diye. Gazeteler severler böyle şeyleri. Popüler insanların, yüksek durumda olan insanların, yıldızı yüksek olan insanların üzerinden aşk, ayrılık, çocuk, flört gibi bu tip ilişkiler toplumda da yankı buluyor. Onları böyle bir süre oyalayabilmek, bir iki hafta gündemde tutabilmek, sıcak olabilmek adına o dönem atılmış bir şey. Sanmıyorum yani. Aralarında bir şey olabileceğine uzak yakın ihtimal vermiyorum.
Peki Ajda Hanım'ın böyle bir aşkı var mı bildiğiniz? Böyle çok konuşulan.
Ajda Hanım aşk kadını ya, olmaz mı? Ajda Pekkan aşık olmayı sever, Ajda Pekkan gönül ilişkilerini sever ama Ajda Pekkan'a sevgili olmak ağır. Ajda Pekkan'ın sevgilisi olmak ağır. Statünüz, makamınız, mevkiniz ne olursa olsun kartvizitinizde Ajda Pekkan'ın erkek arkadaşı ya da sevgilisi yazacak. Sizin CEO olmanız, iş yeri sahibi olmanız, banka patronu olmanız, işte medya patronu olmanız, vekil olmanız, bakan olmanız hiç önemli değil. Sizi andıkları zaman böyle anarlar. Ajda Pekkan'ın yeni sevgilisi dedikleri an sizin bütün hayatınız çöpe atılmış olur. O yüzden zordur Ajda Pekkan'ı taşımak. Ajda Pekkan'a erkek arkadaş olmak, sevgili olabilmek.
Peki siz yılların magazin gazetecisisiniz. Şöyle bir soru sormak istiyorum size. Sizin bildiğiniz Metin Akpınar ve Uğur Dündar olayı gibi başka bir olay var mı magazine yansımayan?
Ya tabii ya senelerce Erol Büyükburç'un çocuklarıyla ilgili gündem yankılanmıştı biliyorsunuz. Rahmetli bu konuda ser verip sır vermedi. Çocuklarıyla bir sürü problemler oldu. Kabul etti, etmedi. Bir sonraki evliliğindeki çocukların nüfusunu aldı. Diğerleriyle problem oldu. En yakın tarihli işte Selçuk Ural, Hakan Ural meselesi var. Selçuk abi ısrarla reddetti. Her defasında sanki çok bir önemli bir şey yapıyormuş gibi de böyle duruyor duruyor. Bayram öncesinde, kandil öncesinde falan böyle benim öyle bir çocuğum yok falan diye durup duruyor da. Yani hep böyle latife olsun diye söylerim. Hakan Ural ben kayboldum abi dese Hakan Ural'ı elinden tutar Selçuk Ural'ın evine götürürsün abi dersin oğlumuz kaybolmuş. Çünkü bu kadar olmaz. Zaten daha önce de mahkemelerde kabul etti. Ama Hakan hiçbir zaman baba olarak içine sindiremedi. Çünkü bütün çocukluğu başka bir ailede geçmiş. Anneanne dede babaanne bakmışlar böyle senelerce Hakan'a. O yüzden Hakan Ural ve Selçuk Kural meselesi de var. Ama bunun dışında tabii olmaz mı? Bir sürü şey var böyle, özellikle manken kızların aralarında vardı böyle. Babalar zamanında gitmişler ya da yıllar sonra kızlar patlayınca ortaya çıkıp ben senin babanın meseleleri falan vardı. Dediğim gibi sadece ünlülerin hayatında değil yani ya da sadece sokakta sıradan insanların değil. İnsan olan her yerde bu tip vakalarla karşılaşmak mümkün. İşte geldim buradayım. Efendim bundan sonra haftalık, günlük ya da saatlik yorumlar. Ne zaman neyi merak ediyorsanız magazin dünyasına ilişkin dedikodular, yorumlar, haberler, ilk defa sizin duyacağınız geçmişe ilişkin bilgiler, bugünün gerçekleri, hepsi ve daha fazlası 41 yıllık tecrübeyle sizle beraber olacak. Yap dediniz, yapıyorum. Bundan sonra buradayım. Siz de burada olun. Kanala abone olun, beğeni yapmayı ve yorum yapmayı unutmayın.